Galatasaray'ın renklerine bağlamak için uzun süredir uğraş verdiği Hakan Çalhanoğlu, Inter'in indireme gitmemesi sonrası yeni bir hamle yaptı. Kulübe baskı yapıyor, sarı kırmızılı takıma gelmek isteyen milli futbolcunun, İtalyan ekibi Inter bonservis bedelini düşürmeleri için baskı yaptığı iddia edildi. Sabah'ta yer alan habere göre, Hakan Çalhanoğlu, bonservis bedelini düşürmeleri için Inter baskı yapmak için bir görüşme daha gerçekleştirdi. on milyon euronun altına düşürmeye çalışıyor, milli futbolcunun, kulübünden önünü açmalarını istediği ve bonservis bedelini on milyon euroya düşürmeye çalıştığı aktarıldı. Taraflar arasındaki görüşmelerin Türkiye'de transfer döneminin kapanacağı on iki Eylül'e kadar sürebileceği ifade edildi.